Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. İyisinizdir umarım, güzel bir hafta olsun hepiniz için. Evet, Yengeç burcu ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşlar için kapattım ve yorumluyor olacağım. Sevgili yengeçler, sağlık anlamında bir takım sorunlar yaşıyor olabilirsiniz ama hani bunu biraz büyütüp kafaya takmış da olabilirsiniz. Eğer bir hani hastane sürecine gidersiniz, yani bir kontrole ya da işte bu nedir falan diye giderseniz çok önemli bir şey olmadığını zaten farkına varacaksınız ama küçük sağlık problemleri yaşıyor olabilirsiniz şu dönemde. Ama onunla ilgili bir göz aydını var yani, ya da işte böyle kafanızda kurduğunuz gibi bir şey değil veya işte kuruntu yaptığınız gibi bir rahatsızlık olmayabilir. Bu arada hayatınızdaki bir kişiyi böyle bir kişinin üzerine resmen böyle bir çarpı işareti koymuş gibisiniz. Sanki biriyle bağınızı koparmışsınız açıkçası. Hani bir tartışma falan yok. İşte ya da hani bir şey yok ama bir tavrından dolayı ya da işte yaptığınız bir konuşmadan dolayı ya da karşı tarafın yaptığı bir konuşmadan dolayı küçük bir problem oluşmuş ve birinin üzerine bir çarpı işareti koymuş gibisiniz ama sonrasında sanki bunu bu kişiyle tekrar bir araya geleceksiniz ya da işte tekrar bir görüşme şeyiniz var, olanağınız var. A harfi biri veya sizde mi A var bilmiyorum ama bu kişiyle hani ben hani şu anda işte bir işte hayatımdan çıkardım diye içten içe düşünebilirsiniz ama sonrasında bence bu kişiyle görüşeceksiniz tekrar. Küssünüz tekrar, barışma ihtimaliniz var gibi. Bir takım manevi anlamda bir takım boşluklarınız var sevgili yengeçler. Birazcık böyle dua edin ya da işte sadaka verin. Bir takım maneviyatınızı güçlendirecek şeyler yapın. Çünkü sanki böyle başka şeylere çok böyle kabaca birinci tapar olmuşsunuz, o anlamda söylüyorum. Haşa. Ya da işte önceliğiniz hep böyle bir başkası, bir ya da işte bu bir para da olabilir. Yani bir şeylere öncelikli, sanki böyle dünya onların ya da o maddesel şeylerin üzerine kurulmuş gibi hissediyorsunuz. Ya da sizi böyle işte hani onlara böyle bağımlı olursam mutlu olacağım gibi düşünüyorsunuz ama manevi anlamda bir takım eksiklikleriniz var. Çünkü sanki böyle bir dua mı etmeniz gerekiyor? Bir sadaka ya da işte paramı vermeniz gerekiyor veya işte etrafınızdaki ihtiyacı olan kişileri görmeniz gerekiyor bence. Veya işte ne bileyim Bir yakınınızı kaybettiyseniz gidip kabir ziyaretinde bulunun. Bir takım eksiklikler var. Yani dünyanız başka bir şey olmuş. Daha dünyasal bir şekilde davranıyorsunuz şu dönemde. Bir de belki hani bu dediğim sağlık sorunu ile ilgili bir takım şeyleriniz var. Belki hani ailenizden birinin böyle bir şeyi var. İşte onu kaybetme korkusu da yaşıyor olabilirsiniz. Birazcık böyle teslimiyetçi olmanız gerekiyor. Bir yükün, bir malın ya da bir şeyin üzerine böyle 1, 2, 3, 4 kişi, sonra 2 kişi daha böyle dahil oldu sanki. Ama bu 4 kişiyi daha çok ilgilendiriyor ya da daha çok kişi ilgilendiren bu konu ama 4 kişi bunu halletmeye çalışıyor ya da 4 kişi bunu oturup konuşuyor. Atıyorum bir miras gündeminiz var, bir miras var, bir eviniz, bir şeyin satılması var. Birkaç kişi ilgilendiren bir şeyse bu 4 kişi daha böyle hani karışıyor mu, müdahale mi ediyor ya da işte biz çözelim mi diyor, sonra diğerlerine mi haber verecek, böyle bir şey var. Bir paylaşılması gereken bir şey ve üzerinde oturmuşsunuz sanki böyle. Bir şeyin üzerinde oturuyorsunuz. Bu maddi geliri olan, getirisi olan bir şey, işte bir ev, bir arsa, bir şeyin satılması ile ilgili. Bu arada haksızlık yaptığınız birisi varsa bu konuyla ilgili de böyle ilahi adalet tecelli edecek sanki. Birine karşı bir haksızlık yapmışsınız. Bir tarafı birini böyle birine haksızlık yaparak kırdıysanız bir şey söylemenize de gerek yok. Sanki ilahi adalet tecelli edecek, sanki böyle birine böyle bir şey de bırakmışsınız. Hani böyle uçurumun kenarında bırakmışsınız sanki. Bu kişinin güçlenmesi söz konusu. Sizin tam tersi olmanız söz konusu. Bu şu da olabilir. Siz böyle bir şey yaşadıysanız, birisi sizi böyle uçurumun kenarına bıraktıysa ve size haksızlık yaptıysa o kişi haksızlığının bedelini ödeyecek. Yani öyle düşünün. Sanki ama sizinle ilgili taraf daha şey gibi geldi. O yüzden sizin yaptığınız bir şey olabilir dedim. Böyle bir durum var. Yani yengeç burçları için hani duygusal işte denir. Evet, ay yönettiği için böyle gün içinde birkaç kere böyle duygu durumuna geçebilir yengeç burçları ama o kadar da çok bence şey değiller yani. Hani duygularına kapılıp gitmezler. Yani onların bir kabuğu vardır ya. Yani işte Mesela bazı burçlarla ilgili bazı şeyler yanlış bilinir. Yengeç için de öyle. Yengeç aslında içten içe hesap yapar, içten içe mantığını yürütür, içten içe pek yaş tahtaya basmaz, hep böyle biriktirir, maddi anlamda da öyle biriktirir, biriktirme özelliği de vardır. Yani böyle şey değildir yani yengeçler öyle göründüğü gibi, hani ya göründüğü gibi değil, anlatıldığı gibi değildir. Bu genel bir şey ama mesela bazı burçlar için yanlış bilinen şeylerden bir tanesi de yengeçler için geçerlidir. Sanki burada da sizin bir şey yaptığınız gibi hissine kapıldım ben çünkü bu hane kısmında değil bu kişi üzüntülü olan, dışarıdan biri olduğu için bunu söyledim. Belki hani çocuğunuz varsa çocuğunuzla ilgili de sevginizi göstermemek, ilginizi göstermemek ya da işte onun bir takım şeylerini ihmal etmek de haksızlıktır. Belki böyle bir şey yaptıysanız onun da bir takım problemleri var. Yani birisi resmen uçurumun kenarında. Ya o kadar sıkıntıda ki yani psikolojik olabilir, maddi olabilir, manevi olabilir. Sanki böyle hani ölmekle kalmak arasında gibi bir şey bu. Yani şey anlamında söylüyorum bunu. Bayağı bir zor durumda kalmış birisi var. Sizin hanenizin dışında olan birisi. Yani o yüzden dedim hani sizin böyle bir şeyiniz varsa eğer bunu ihmal etmeyin. Adaletle ilgili yani bir mahkeme, bir şey olayınız varsa bununla ilgili güzel gelişmeler olacak. Bir davanız varsa bununla ilgili olumlu gelişme olacak. Sizin istediğiniz gibi sonuçlanacak. Bir taraftan da güzel bir şeyler var. Bir taraftan da ama hani böyle kırıp döktüğünüz birileri varsa şimdi hak adalet yerini bulacak. Onu söyleyebilirim. Dediğim gibi böyle ihmal ettiğiniz kişiler varsa onları ziyaret edin. Bazı konularda bu kadar çok hırs yapıp maddeselleşmeyin bence, onu söyleyebilirim. Böyle yüzü zayıf, bayağı incecik yüzü olan bir erkek çıkmış. Böyle bir erkeğin de bir sıkıntısı var. Sanki bununla ilgili de bir takım sizin sorunlarınız var. Bir tarafta güzel şeyler, bir tarafta sıkıntılı şeyler. Yani bazı şeyler var. Çözülmesi gereken sorunlar var bence hayatınızda. Ailenizde olabilir, dışarıda olabilir. Böyle bir takım pürüzlü şeyler var. Bir taraftan da güzel haberler de var dediğim gibi. Beklediğiniz haberler varsa bununla ilgili olumlu gelişmeler olacak.
Hanenize bir kadın geliyor ama siz bu kadının hanenize gelmesinden pek mutlu değilsiniz açıkçası. Yani onu görmek istemediğiniz biri, belki bir takım sorunlar yaşamışsınız ama şey de değil, sanki bununla küs, kırgın falan da değilsiniz ama enerji olarak ya da işte ruh olarak böyle size uymayan birisi. Bu işte sizin evliyseniz ailen, eşinizin tarafından biri olabilir veya kendi ailenizden bile olabilir, tanıdığınız biri olabilir. Pek gelmesinden hoşnut değilsiniz. Kötü biri değil ama sizinle frekansınız pek tutmuyor <laughs> bence bu kişiyle. Hatta böyle siz daha böyle ketum davranıyorsunuz, daha böyle şeysiniz. Bu kişi daha böyle size sıcak davranıyor aslında ama siz onu pek kabul etmiyorsunuz. Belki bir şey yaşadınız daha öncesinde. Bunu belki unutamıyorsunuz. Unutmadığınız bir şey, bir kin duymanız da olabilir ama belli etmiyorsunuz. Yengeçlerde bu da vardır. Belli etmezler ama böyle bir unutmama özellikleri vardır. Yani kafalarında hep bir yerde durur o. Hani akrep kinci falan derler ama değil yani yengeçler ve bir burcu da söyleyebilirim. Onlarda biraz daha kincilik vardır. Ama işte bazı insanlar hani belli etmez, bazı. Mesela siz bu kişiyi görünce konuşuyorsunuz. Hanenize geliyor ya, konuşuyorsunuz. Yani yüzüne işte ben işte senden işte şu şu hareketi yaptığın için belki hiçbir şey yaşamadınız, işte hoşlanmadığınız bir şey oldu. Farkında değil o kişi. Söylemiyorsunuz da böyle hani böyle içte yaşıyorsunuz, içte şey yapıyorsunuz. Belki konuşsanız o onu demek istememiş veya işte öyle biri değil ama tutmuyor yani kişilik olarak da sizden o kadar zıt biri ki. Düşünün siz nasıl biriyseniz o da tam tersi biri. Pek mümkün olacak gibi görünmüyor ama kötü biri değil ama onu söyleyebilirim. Hani bazı insanlar böyle fitnelik, fesatlık yaparlar falan ama böyle biri değil. Çünkü bu temiz bir şeylerle geliyor hatta evinize güzel enerjilerle temiz, yani bir temiz duygularla geliyor. Ama sizdeki şey tutmuyor. Bu kişi bir yol yapıp hanenize gelen birisi. Sanki birinin bir kadın hastalıklarıyla ilgili işte göğüsle ilgili olabilir ya da işte Başka türlü bir kadın hastalıkları olabilir. Sanki birinin böyle bir olayı var. Buna biraz sıkıntı yapılacak. Bu dışarıda gibi görünüyor. Dışarıdan birisi olabilir veya size sonrasında yaşanacak bir şey de olabilir. Böyle bir durum var. Sanki bir rahatsızlık olayı çıkmış. Bu arada hanenize gelecek olan bir kısmet, bir dedim ya demin göz aydını var ve bir para geçiyor elinize. Sizin hayatınızda böyle bir, sizin ya da eşinizin hayatında olabilir. Bekarsanız ailenizin tarafından olabilir. Sanki böyle satılacak olan bir şey, elinize geçecek bir para bundan. İşte onunla ilgili yeterli miktardaysa onunla birlikte başka bir yerde bir şey alma, bir şeye yatırma gibi durumlar var. Sanki parayla ilgili güzel gelişmeler var aslında hayatınızda. Birazcık maneviyatla ilgili ya da işte böyle şu sıralar bir gerginlik var üzerinizde sanki bir bazı sizden yaşça büyük insanlarla bir aranızda bir negatif enerji varmış gibi duruyor sevgili yengeçler. Güzel bir hafta olsun inşallah. Haftaya tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.